Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz oyun severler. Bugün sizlerle yeni bir Türkçe yama yapacağız. Ama Türkçe yamayı anlatmadan önce birkaç tane açıklama yapmak istiyorum. Evet, önceki Türkçe yama videolarıma virüs olduğunu söyleyenler, onun haricinde çalışmadığını söyleyen arkadaşlar vardı. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım. Burada da üstüne basarak söylüyorum. Türkçe yamaları ben yapmıyorum. Güvendiğim sitelerden alarak sizlere link bırakıyorum aşağıya. Eğer link bozuluyorsa o siteden aldığım linki kendi Google Drive'ıma yükleyerek sizlere sunmaya çalışıyorum. Benim amacım sizlere yardımcı olmak. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Ee, olumsuz yorumlar illaki olacak. Ee, arada hakaret tarzı, küfür tarzı şeylerden hoşlanmasam da bu işin gereği olacak. Benim amacım insanlara yardımcı olmak. Daha fazla lafı uzatmadan bugünkü Türkçe yamamız Assassin's Creed Valhalla. Açıklamaya bırakacağım linkten bir buçuk gigabayt civarı bir dosya indireceksiniz. Evet, bir buçuk gigabayt civarı indirdikten sonra dosyaları ayıklayın arkadaşlar. Bunları ayıkladıktan sonra data klasörünün içine gelin. Şu an e, hala ayıklıyor. Gördüğünüz gibi hepsi çıktı. Sonra bunları kopyalayın ve oyunun kurulu olduğu klasörün içine atın. Ben şu an e, Epic ve Xbox Game Pass üzerinden oynuyorum bu oyunu. Assassin's Creed Valhalla'yı. Sizler de bu şekilde oynayabilirsiniz. Yapıştır diyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Bundan sonra Assassin's Creed Valhalla'ya tıklıyorum. Oyuna girmeyi ve Türkçe yamanın olup olmadığını görmeyi bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oyun geldi. Herhangi bir tuşa bas diyorum. Bas, basıyorum. Eklentiler kontrol ediyor diyor, ediliyor diyor. Gördüğünüz gibi oyun şu an bana Türkçe olarak geldi. Türkçe olarak kuruldu. Bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız, bana destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada. Her hamlede zafer, her bir seviyede şan şöhret. Joystickler havada, ekranlar par.